Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Size son dakika gelişmesini hemen aktaralım. E Y T videolar için kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Çok önemli E Y T videoları kanalımızda mevcut. Hiçbirini kaçırmayın ama önemli olan şu anda E Y T'liler siyasi parti kurdu arkadaşlar. Partinin Genel Başkanı Abdülkadir Bozkurt, kuruluş nedeninin bir halk arayışı mücadelesi içinde vücut bulmuş hali olduğunu belirtti. Partinin Genel Başkanı ise Abdülkadir Bozkurt oldu. Görselde de görüyorsunuz arkadaşlar. Ülkede altı milyona yakın emeklilikte yaşa takılan insan olduğunu belirtilen Bozkurt, parti kurucularının büyük çoğunluğunun aynı mağduriyeti yaşayan E Y T'lilerden oluştuğunu belirtti. Sadece E Y T'liler olmamakla birlikte haksızlığa uğramış tüm vatandaşların sesi olacaklarını, vizyonunu çizdiklerini belirten Bozkurt, ülkemizde çok partili döneme geçişiyle beraber sayısız partiler kurulmuştur. Bu siyasi partilerin bazıları ömrü çok kısa olmuştur. Bazı partiler ise halkın desteğini alarak iktidar olmuş veya koalisyon dönemlerinde iktidar ortağı olmuşlardır. Ama ne hikmetse meydanlarda ve seçim bildirgelerinde beyan ettikleri vaatleri unutmuşlar ya da unutturulmuşlardır. Ülkemizde önemli mücadele edeceğimiz diğer bir unsur ise üretim odaklı ekonomi hamlelerdir demiş. Oysa Umut Partisi üreticinin yanında yer alacak, onların yaşadıkları tüm sıkıntıları sahada bizzat tespit edip üretimin ve üreticinin ülkenin ilk sırasına taşıyacaktır. Her türlü çıkarılacak kanun ve yönetmeliklerde önce üreticinin görüşlerine başvuracaklar, başvuracağız demiş. Yine devam etmiş. Gelecek nesillere umut ışığı olacak çevre ve ekolojik dengenin korunması için dünyada uygulanan tüm yenilikler takip edilecek ve tüm okullarda çevre bilincinin artırılması için daha çok projeler geliştirilecektir. Eğitimde devrim yapacakmış arkadaşlar. Gördüğünüz Genel Başkan. Köy okulunda öğrencinin eğitim kalitesiyle büyük şehirlerde eğitim gören öğrencinin eğitim kalitesi aynı olması için adımlar atılacaktır. Üniversitelerde işsizliği tetikleyecek bölümler kapatılacak. İş istihdamı sağlayacak bölümlerin kontenjanları artırılacaktır. Liyakat. Akademisyen alımlarına liyakata önem verilecektir. Akademisyenlerin yakını veya sırf aynı siyasi düşünceden olması için üniversitelere kadrolar doldurulmayacaktır demiş. Gereksiz kamu harcamaları kısıtlanacaktır. En küçük kadrodan en büyük makamlara kadar liyakat esas alınacaktır. Torpil ve adam kayırmaca kesinlikle yapılmayacaktır. Kamuda etik ilkeler belirlenecektir. İşte bu ve benzeri sebeplerle Umut Partisi'ni kurduk, kurduk demiş arkadaşlar. Hayırlı olsun. E Y T'nin de artık bir partisi var. Görüşlerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm E Y T gelişmelerini sizlere anı anında bildireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.